Bu kadar, burama kadar geldi. Beni boğdunuz, yaktınız, yedirdiniz biftek az pişmişti. Bu yüzden sizi azarlamak zorunda kalacağım. Ama ben hiç kötü polis olmamıştım. Anneniz olsa ne yapardı söyleyin bakalım.
Bize odamıza gitmemizi söylerdi.
Teşekkür ederim, çok yardımcı oldun. Şimdi odanıza.
Ha bak, bütün gün sana iyi davrandık. Her şeyi denedik ama işe yaramadı. Ama biliyor musun baba? Sen de bizim en sevdiğimiz ikinci ebeveynsin.
Evet, <laughs> gününüz iyi geçti mi? Richard, senin günün iyi geçti mi?
Ne yaptım, ne zaman umurumda oldu ki? Her zaman beni kötü polis yapıyorsun ve her zaman gözdeleri sen oluyorsun.
Gözde mi? Neden söz ediyorsun sen?
Ve senin için kolay ama birinin bu çocukları hizada tutması gerekiyor ve bu beni daha az sevmelerine sebep oluyor.
Richard, anne babalık bir yarış değil.
Neden? Kaybetmekten mi korkuyorsun?
Hiç sanmam ama demek istediğim...
Öyle mi? Siz ikiniz arabaya
Ne?
Ne?
yürüyün.
Neden?
Neden?
Çünkü çocukların sevgisini kazanmanın garanti bir tek yolu vardır, satın alırsın. Oğlanlar, size yeni bir bilgisayar alıyorum, tamam mı?
Hayır, almıyorsun.
Nedenmiş?
Çünkü önce ben alacağım.
Hmm. Herkes kemerini bağladı mı? Güzel.
Pekala, herkes hazır mı? Ha?
<laughs>
Çocuklar, çocuklar hadi karşıya atlayın.
Hayır, çünkü bu delilik.
Evet, haklısın. Richard, arabayı durdur. Bu aptalca.
Eğer aptalcaysa neden önce sen durmuyorsun?
Tamam, duracağım. Çocuklar, kemerlerinizi bağladınız mı? Çocuklar, gözlerinizi kapatın.
Ay.
Aa!
Durun. Aa, bu şey fazla ileri gitti.
Evet ama iyi tarafına bak.
Aa,
Küçük bir olasılık bu şeyden sağ çıkarsak yeni bilgisayarımız olacak.
Çocukları bana ver Nicole. Gidecek bir yerin kalmadı.
Aa, sahi mi? Sıkı tutunun çocuklar, kestirmeden gidiyoruz. <laughs> Bu biraz heyecanlıydı. Hadi biraz oyunla sakinleşelim. Bakıyorum ve gördüğüm ne?
Kamyon!
kamyon.
Hayır, D ile başlıyor.
Aa, dev bir kamyon.
Dev bir kamyon!
Hayır, deve kuşu olacak. Aa!
Ee, ay. Aa.
Aa, Richard, kart sende miydi?
Ha evet.
Teşekkür ederim.
Pes etmeyeceğim Nicole. Hayır.
Hayır anne dur bekle. Bu delilik. Aa, en iyisi ortadaki. Hayır anne dur.
Hey, ne oluyor burada?
Açıklayacak zaman yok. Hemen bunun faturasını kes. Aklına bile getirme. Önce ben geldim.
Ay,
Aa!
hayır, olmaz.
Yeter! Şu halinize bir bakın. İstediğimiz şey bir bilgisayar değil. İstediğimiz iyi geçinen bir anne ile baba.
Ya da ikisi.
Ah tanrım, haklısın. Özür dilerim Richard.
Hayır, ben özür dilerim. Sen haklıydın. Aile bir yarış yeri değil.
İyi ve kötü polis olmayı sırayla yapabiliriz. Sağ ol Larry ama yeni bir bilgisayara ihtiyacımız yok.
Bu haksızlık.
Evet, birbirimize sahibiz.
Ah, artık kavga etmemenize sevindim. Çünkü birinin bunları ödemesi gerekecek.
Ah, elbette buradan çek. Oh!
Hey, dur bir dakika. Bu bir kraker. Ne, şaka yapıyor olmalısın.
Evet, sanırım önemli olan bu aile içinde bir gözdenin olmaması. Hiç olmadı ve hiç olmayacak.
Öyleyse bilgisayarın şifresini değiştirecek misin Bay Baba?
Ne şifresi?
Aa, biliyorsun Anais en sevdiğin çocuk. Şifre o.
Hayır değil. Şifre aslında şifre. Akıllıca ha?
Ama şifreyi kim değiştirmiş o? Hah! Seni gidi akıllı kız.
Ah, artık alabilirsiniz. Bütün gün başındaydım. Aa, elbette girebilirseniz şifreyi değiştirdim.